Selamun aleyküm. Bugün Hedef beş oynayacağız. Hedef beşte Sevgi ablam bu oyunda bana eşlik edecek. Hedef beş nasıl oynanır derseniz şimdi aynı oyunu kura çekerek başlıyoruz ve oyun iki kişi arasında oynanır. Sizin de gördüğünüz gibi. Sırası gelen oyuncu da pulların herhangi bir boşluğuna bırakır. Ama ilk dikey çapraz veya yan çapraz şekliyle ilk beşi yapan kazanır. Şartı da ilk beşliği yapmaktır. Hedef beş bize neler kazandırır acaba diye sorsanız da okullarda, evlerde oynanabilir bir oyun. Hadi biz daha fazla uzatmayalım, oyunumuza geçelim. Daha önce kura çektiğimiz için ilk önce ben başlayacağım. Ve ilk beşliği ben yaptım. Ve işte bakın şuradan hop ve videoyu kapatıyoruz.